Efendim Fatih.
Nasılsın Doğa?
Daha iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İşte ben de daha iyiyim diyebilirim. Şirkette birkaç ufak işim vardı, onları hallettim. Vaktin varsa seni alsam biraz konuşsak olur mu?
Akşamüstü bir babam gelecek. Ama o gelene kadar gelebilirim kafeye. Ama senin almana gerek yok, ben gelirim.
Tamam, tamam peki. O zaman ben bir yarım saate çıkarım buradan.
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.
Ya Meri, ben bir saat Fatih'le kafede buluşsam sen Cemre'yi idare edebilir misin? Şimdi onu hiç çıkarmayayım.
Tabii ki canım benim, tabii ki.
Tamam, sağ ol. Ya yemin ediyorum o çocuğu çarpmanın etkisiyle düşürmedi Fatih. Kız kendini bilerek önüme attı bu suçu üstüme atmak için. Ya sana söyleyeceğimi düşündü çünkü bu evliliği devam ettirmek için tek kozu bu bebekti.
Sakin olur musun?
Ya nasıl sakin olayım Fatih? Bu kız bana iftira attı, nezarete düştüm. Ailenin hele annenin bakışlarını görmedin mi? Katilmişim gibi baktı.
Kimse umurumda değil. Kimse. Benim için tek önemli şey sensin. Duyuyor musun? Sen ne diyorsan gerçek o, bitti. Konuşulmayacak bile. Ben sana inanıyorum ya. Aksini düşünebilir miyim sence? Hiç böyle çabalara girip kendini anlatmaya çalışma bile. Yorma kendini. Ayrıca bir suçlu varsa o da benim.
Sen misin?
Evet. Seni Görkem'le muhatap ettiğim için suçluyum. Hala seni seviyorken alelacele bir başkasıyla evlendiğim için suçluyum. Sana yaşattıklarım için suçluyum. Affet beni. Her şey için. Bir yanlış. Bak sana kaç tane doğruyu götürdüm. Sonradan fark ettim ama ne fayda tabii. Hadi ben cezamı mutsuzlukla çekiyorum zaten. Ama sana sıçraması çok canımı yaktı. Kimse, kimse sana tek bir laf edemez Doğa. Ailem de dahil. Ha ederse karşısında beni bulur.
Sanki karşımda bambaşka bir insan oturuyor.
Büyüdüm ben de. Olgunlaştım. Herhalde doğruyu yanlışı da yaşayarak öğrendim. Bundan sonra bir şey yapılacaksa ben yapacağım.
Ne yapacaksın?
Boşanacağım. İsterse 1000 yıl sürsün.
Ya kız manyak Fatih, anlamıyor musun?
Ya tamam, ben de manyakla manyak olurum o zaman. Ondan mı çekinip korkacağım ben? Zaten bitti bitti. Yolun sonuna geliyor artık. Yalancı, ruh hastası, böyle enteresan, paranoyak bir tip ya. Ha, ama öyle olmasaydı da fark etmezdi. Çünkü ben hep seni sevdim.
Ben de bu hafta boşanmış olacağım.
Sevindin mi? Ben de aynı haberi sana yakında vereceğim. Söz veriyorum. Görkem daha fazla bu esareti yaşatamaz bana.
Fatih, ya Görkem'den kurtulmak o kadar kolay olmayacak bence. Ya ben çok korkuyorum. Ya bu kız bile isteye kendini benim önüme attı diyorum. Canının bile bir önemi yok onun için.
Bana güven. Bir yolunu bulacağım.